Gelin Kaynana Workshop'uma, canlı yayınıma hoş geldin. Sorularını alıyorum. Bir soru gelmiş. Kaynanam çok cimri, onu nasıl yolabilirim? Bunların ince noktası torunlarıdır. Torununa kendi annenin çok büyük hediyeler verdiğini anlatacaksın. İşte doğum gününde çeyrek altın yollayacak. İşte doğumunda 10 bin lira para yardım yapacak. Ya bunların faturasını istemeyecek bunlar. Kendin söyleyemiyorsan kocanla söyle. O da olmuyorsa görümcene duyur. Bir şekilde bir aracı bul ve ona uçur. Bak göreceksin, Reşat altınlar sana gelecek. Aleyküm selam Hatice abla. Hatice abla da kayınvalidemin geçen yıl gittiği Umre grubunun en genç hanımıydı. Zaten dinimizde bacılarım kaynanaya güzel davranışı sadakadan sayıyor. Bu konuda çok sahih hadisler var. İmam Buhari'nin, Gazali'nin, Müslim'in bu konudaki hadisleri çok güzel.